Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Men's Fizik Model Mete Baturay Çebi. Bugün sizlerle arkadaşlar mükemmel bir tarif yapacağız. Çok besleyici, idmandan önce, idmandan sonra yiyebileceğiniz, yani daha doğrusu içebileceğiniz hafif katı sıvı karışık bir karışım olacak ama çok güzel. Bunu çoğu insanlar şunu bilmiyor. Kuru yemişlerde arkadaşlar özellikle leblebi, fındık, fıstık, badem tarzı kuru yemişlerde aslında 100 gram, misal veriyorum, 100 gram ette veya 100 gram tavukta olan aynı gramajlarda proteinler var ve karbonhidrat değerleri de çok güzel. Bugün leblebiyi ele aldık. Siz başka bir gün başkalarıyla da deneyebilirsiniz. Ama bunu çoğu insanlar yapmıyor. İnsanlar sürekli protein tozu vesaire. Vücudumuza sürekli sentetik madde sokmak olmaz değil mi? Bugün de size çok pratik, çok güzel bir tarif vereceğim. Böyle tariflerimiz gelmeye devam edecek. Şimdi mikserimiz burada var gördüğünüz gibi. Burada bir kase diyelim. Burada leblebi ve biraz yulafı karıştırdım arkadaşlar. Burada 100 gram leblebi var gibi düşünün. Biraz da yulafı karıştırdım. Şimdi bunun besin değeri nedir? Arkadaşlar hemen okuyorum size. Evet. Şimdi paketi göstermeyelim. Şimdi arkadaşlar leblebinin, yani ben biliyorum aslında okumama gerek yok. Burada yazmamışlar ama. Leblebinin arkadaşlar 100 gramında 22 gram protein var. Geri kalan şöyle şuradan hatta size okuyayım. Yine yanlış olmasın. Evet, 21.17 yazıyor. Gram protein, 57 gram karbonhidrat ve 6-7 gram yağ var. Ve bu bir sporcu için, bir vücut geliştirmeci için veya herhangi bir sporcu için önemli değil, mükemmel değerler arkadaşlar. Proteini 22-25 gram arası, karbonhidratı 60-50 arası ve yağ 7-10 arası. Bu çok iyi bir değer. Bu bizim için hem çok yağlandırmadan, hem çok karbonhidrat tüketmeden, hem de güzel protein değerleri aldığımız bir miktar. O yüzden bugün leblebiyi seçtim. Bu arada sakalları kestim biraz. Alışmamışsınız siz, sürekli beni sakallı görüyorsunuz ama. Evet, başlayalım. Bir de malzemelerimiz bir bardak süt ve tat vermesi için şöyle marka göstermeden anladınız siz, bundan bir kaşık falan ekleyeceğiz. İnsanlar dediğim gibi sürekli protein tozu vesaire kullana kullana vücudumuza sürekli sentetik madde almak olmaz değil mi? Yani biraz da sağlıklı beslenmek lazım. Şimdi bunu şu bıçağı çıkaralım. Bıçak değil de dönelim. Şimdi bunu içeri koydum. Şimdi bunları önce toz haline getiriyoruz arkadaşlar. Bütün yapım aşamasını size göstereceğim. Çok basit dediğim gibi. Evet, şöyle atalım. Aletim biraz ses çıkarıyor, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle güzel bir sokmayı becerirsem onu.
Bir saniye arkadaşlar. Tekrar boşaltalım. Belli ki almadı, onu kabul etmedi. Evet, şimdi. Heh, tamam. Şimdi tekrar döküyorum dikkatlice. Elbette yere dökülenler olabilir. Hop, onları da köşeye koyalım. Şimdi bunları toz haline getiriyoruz. Kutumu da kapattım. Bunu koydum. Haydi bismillah diyelim. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Bayağı toz oluyor. Hemen çıkaralım. Bakın arkadaşlar. Böyle tozumsu bir kıvam alıyor gördüğünüz gibi. İçinde hafif bazen yuvarlak kalıyor ama bunları biraz daha bekleyerek yapıyoruz. Şimdi tekrar koyuyorum. Devam. Evet. Bu hiç fena değil. Bakın arkadaşlar, bu gayet güzel bir form. Bakın çoğu toza dönüştü. İçinde ne var dedik? Biraz yulaf serptim. İşte ince bağırsaklarımıza vesaire dolaşım sistemi diyorum. Boşaltım sisteminize iyi gelsin diye. Hem de lif kaynağı bildiğiniz gibi. Şimdi bu aşamada arkadaşlar ilk önce çikolatayı ekleyeceğim. Şöyle getireyim. Şöyle birkaç kaşık atalım içine. Tabi bu da çok katı olduğu için biraz sıkıntı ama şöyle atmaya çalışıyorum şimdi gözünüzün önünde. Tadı birazcık güzel oluyor böyle yapınca arkadaşlar. Bayağı güzel oluyor. Yani çok da rahat içebileceğiniz bir şey. Bu arada bunu söyleyeyim. Kendim denedim bunu yani. Ve bunu ilk defa burada yani ben paylaşıyorum sizinle. İnsanların böyle doğaçlama yapabileceği bir sürü shaker'lar var. Ama insanlar bilmiyor tabi. Bu kadar yeterli. Evet. <clears throat> Dediğim gibi gençler, bunları uygulayabilirsiniz. Bulk dönemindeki insanlar için müthiş. Yani idmandan hemen çıktım sonra al iç veya işte idmandan bir saat önce iç, güzel bir pump elde edersin vesaire. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani her zaman protein tozu olmaz. Her zaman sentetik şeyler olmaz. Evet, şimdi koydum. Şurayı da biraz temizleyelim. Evet. Şimdi. Tamam. Çok merak ediyorum.
Bakalım ne renge döndü. Şöyle güzel. Hafif hafif karışmaya başladı. Bu aşamada biraz daha ekliyorum. Bu bildiğiniz arkadaşlar şöyle oluyor. Tozun rengi ilk başta sarı, daha sonra çikolata eklediğimiz zaman böyle kahverengi lesim şöyle böyle kahverengimsi bir şey oluyor. Şimdi burada tekrar ekliyorum birazcık. Bu aşamadan bir sonraki aşamada sütü koyacağım ve iyice karıştıracağım. Daha sonra hazır hale gelecek inşallah. Şöyle koyalım. Hop. Bunu da koyalım. Evet, devam. Evet, bakıyoruz şimdi. Hop. Gayet güzel. Şimdi bu aşamada sütü ekliyorum. Bir bardak süt demiştik. Hop. Ya bunu işte ille ben sütle yapmayacağım. İşte başka suyla yapacağım. Mesela diyen varsa yapabilir yani. İşte süt deri kalınlaştırıyor falan muhabbeti var. Vücut geliştirmede biliyorsunuz. Çok da önemli değil. Bulk'takiler için özellikle bu tarifi öneriyorum. Diyettekiler tabii ki de daha ince besleniyor. O ayrı. Evet. Şimdi tabii bulabilirsem. Hadi devam. Bir bakalım formuna. Süt az geldiyse bir daha ekleyeceğim. Yo, gayet güzel gelmiş. Bakın arkadaşlar çok lezzetli gözüküyor zaten. Oradan görebiliyorsunuz. Çikolatalı. Fındık diyorum ya. Leblebili. Ve sütlü efsane bir karışım ve besin değerleri mükemmel. Çok iyi. Dediğim gibi bulk dönemindekiler bunları mutlaka kullanabilir. Son kez biraz daha karıştırıyorum ve bardağa dökeceğim. Hepinize göstereceğim. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi bakalım bunu şimdi. Ya buradan enfes gözüküyor. Nasıl biliyor musunuz? Bildiğiniz çikolatalı süt içinde böyle leblebi parçacıklar var. Efsane bir karışım. Bu MBÇ karışımı. Bunu unutmayın. <laughs> Mete Baturay Çebi. Evet, şimdi bakıyorum. Bardağımı içeride hemen getiriyorum.
Bunun da içinde su var. Ziyan olmasın. Şimdi biz vücut geliştirmeciler günde 5-6 litre su içeriz. Çünkü kasların da büyük bir çoğunluğu sudur. Aynı zamanda arkadaşlar su vücudumuz için çok yararlı biliyorsunuz. Kasların da %70'i su. Buradan hatırlatmış olalım. Su içmek iyidir. Evet, bitirdik. Şimdi döküyorum. Hop. Evet arkadaşlar, shake'imiz hazır. Müthiş bir karışım oldu. Şimdi bunu da şöyle göstereyim. Hop. Bu. Dediğim gibi arkadaşlar bunları uygulayın. Şöyle tekrardan koyayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Böyle daha tariflerimiz gelecek. Benim bu konuda yetenekli bayan arkadaşlarım da var. Güzel fitness'la uğraşan. Ben çok onlar tabii gibi onlar gibi bilemiyorum bunların tariflerini falan. Onlar da bazı güzel tarifler de var. Onlardan alıp sizlere de göstereceğim inşallah. O yüzden takipte kalın. YouTube yorumlarınızı belirtin mutlaka. Arkadaşlar onun dışında desteğinize ihtiyacımız var her zaman olduğu gibi. Kanalı büyüteceğiz inşallah. Devam ediyoruz. Gerçekler var bizde. Biz de doğal sporcularız. Bu iş için yıllarımızı harcadık. Çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz. Ve insanlar sürekli "Oha bu ilaçlıdır, bu böyledir, bu şöyle, bu ölçülere ulaşamaz" dese de bunu bütün Türkiye'ye kanıtlayacağız inşallah. Bizim yalanımız yok. Yukarıda Allah var arkadaşlar, Celle Celaluhu. O yüzden dediğim gibi insanlara bunu öğretmeye çalışıyorum. Her zaman daha fazla acı, her zaman daha fazla emek, her zaman daha fazla mücadele arkadaşlar. Bu işin formülü budur. Başka bir formülü yok. Yapacaklarımız da belli. Demek istediğim bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yorum ve görüşlerinizi bildirin bana. Ve arkadaşlar aynı zamanda videoyu beğenirseniz çok memnun oluruz. YouTube'da işler böyle yürüyor biliyorsunuz. Siz beğendikçe biz daha çok bu işten kendimizi öne çıkarma fırsatı buluyoruz. Evet, dediğim gibi söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.